Allah'ın yaklaşık Kur'an-ı Kerim'de üç yüze yakın ayette dikkatimizi çektiği yerin ve göğün yaratılması, yerin ve göğün yaratıcısının Allah olması, bu nasıl olmuş? Allah Azze ve Celle bunu yaratırken neler yaşanmış? Biraz isterseniz o kısma, o kısma bakalım. Şimdi eskiden insanlar kainatla ilgili şöyle bir bilgiye sahiptiler. İnsanlar diyorlardı ki evrenin bir sınırı vardır. Evreni bir kutu gibi düşünün. Şekil olarak değil, yani etra, üstü, altı, yanları çerçeveli bir sınırı gibi düşünün. Evren durağandır diyorlardı. Hareketsizdir diyorlardı. Her şey bu evrenin içerisinde oluyor, tekrar ölüyor, tekrar ölümden diriliş oluyor, tekrardan diriliyor. Bu bin dokuz yüz yirmili yıllara kadar devam etti. Biraz da evrim teorisini de desteklediği için biraz da süslediler, alladılar, pulladılar. Lakin bin dokuz yüz yirmili yıllarda Kaliforniya'da bir tane gözlem evi kuruluyor. Bu gözlem evinden gökyüzünü gözlemeye başlıyorlar. Bunu yapan bilim adamı şöyle bir gerçeği fark ediyor. Hiçbir gök cismi yerinde sabit değil. Sürekli bir şekilde birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Yani gökyüzünde cisimler var. Mesela yıldızlar var. Kimisi dünyadan bin üç yüz kat daha büyük olan yıldızlar var. Bunlar sürekli bir şekilde uzaklaşıyorlar ve gözden kayboluyorlar. Tabi burada şu soruyu soruyorlar. Bunlar uzaklaşıp nereye gidiyorlar? Yani şimdi mesela şöyle düşünün. Ben size desem ki biraz daha genişleyin, açılın. Biraz daha açılsanız. beş dakika sonra desem ki biraz daha açılın, biraz daha dört yüz elli metrekarenin sonuna geldiğiniz zaman duracaksınız. Doğru mu? Bunun devam edebilmesi için bir şey olması lazım. Sonsuzluk olması lazım sürekli açılabilmemiz için. Bu birinci sorun. İkinci sorun ne? Bu kaseti şimdi başa doğru saralım. Yani bu genişlemeyi. Bu diyoruz ya birbirinden şöyle dünya sürekli genişliyor. Geri alalım, geri alalım, geri alalım, geri alalım, geri alalım. Dünya küçük bir nokta haline gelecek. Yani bütün evren, dünya demeyeyim de bütün evren küçük bir nokta haline gelecek. Burayı çok fazla anlayamamışlar. Yani nasıl olur şu koca kainat küçücük bir noktaydı. Küçücük bir nokta. Genişliğe, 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 genişliğe mi bugünkü haline geldi ve hala da genişliyor? Evet. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de zaten böyle söylüyor. Diyor ki Enbiya suresinde اَوَلَمْ يَرَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ. Görmüyor mu o kafirler? Yer gök hepsi bir şeydi. Bir bütün halindeydi. Bir noktaydı. Biz onu patlattık. Fıtık diyoruz ya فَفَتَقْنَاهُمَا. Biz onu patlattık ve her şeyi sudan canlı kıldık. Hala iman etmeyecekler mi diyor Allah Azze ve Celle. Bu yetmez. Bir de Zariyat suresinden bir tane ayet söyleyelim.
bin dört yüz sene önce Allah Azze ve Celle diyor ki وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَاِنَّا لَمُوسِعُونَ. Semayı güç ile, kuvvet ile yaratan biziz ve onu habire genişletmekteyiz diyor Allah Azze ve Celle. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَاِنَّا لَمُوسِعُونَ. Onu genişleten de, sürekli açan, sürekli büyüten de aynı şekilde biziz. وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ. Yeryüzünü insanların altına bir döşek yapan da biziz. Ne kadar da güzel biz oraları hazırlarız. وَمِنْ كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا الزَّوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Biz her şeyden çift yarattık diyor Allah Azze ve Celle. Sizin düşünüp öğüt almanız için فَفِرُّوا اِلَى اللّٰهِ. Öyleyse Allah'a koşun. Öyleyse Allah'a firar edin. Bağlarınızdan kurtulun. İnni lekum minhu nezirun mubin. Ben size Allah'tan gelmiş apaçık bir uyarıcıyım diyor Peygamber. وَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayın. İnni lekum minhu nezirun mubin. Ben size Allah'tan gelmiş apaçık bir uyarıcıyım diyor. Demek ki daha insanlar bütün bilginin cahiliyken, hiçbir şeyden haberdar değilken gökyüzünü yarattıktan sonra sürekli genişlettiğini ve inna lemusi'un, onu genişleten de biziz diyen alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Şimdi şu anda bilimin ulaşmış olduğu netice de budur zaten. Dünya küçük bir gazdı. Allah bu gazı patlattı. Patlattıktan sonra bu galaksiler, gök cisimleri, yeryüzü hepsi oluştu ve her geçen günde evren biraz daha genişlemektedir. Vardıkları şey uğraşa uğraşa, araştıra araştıra vardıkları şey Kur'an'ın bin dört yüz sene önce söylemiş olduğu şeyin aynısıdır. Sadece burada geçen derslerimizden yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Küçücük bir noktada şu Allah'ın yaratmış olduğu bütün kainatın gizlenmesi mümkün müdür? Mümkündür. Allah'ın hangi isminin gereği olarak mümkündür peki? El-Fatır isminin gereği olaraktan. Gözle bakıldığı zaman spermin içerisinde görünmeyen bir hücrenin içine insanın bütün genetik bilgilerini saklayan Allah değil midir? Gözle bakıldığı zaman hiçbir şekilde görülmeyen bir meyvenin çekirdeğine meyve ağacının programını yükleyen alemlerin Rabbi olan Allah değil midir? Bir sebzeye baktığınız zaman asla onun fidanını göremeyeceğiniz şeyi onun içerisine yerleştiren alemlerin Rabbi olan Allah değil midir? Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Bunu yapan Allah elbette ki bütün bu kainatı bir tane gaz molekülünün içerisine sıkıştırıp oraya yerleştirecek ve sonra da onu dağıtma gücüne sahip olan da yine Allah'tır. Peki burada kudretin en fazla dikkatimizi çektiği yer neresidir?
Neye bakarsanız bakın patlama yıkım getirir. Neye bakarsanız bakın patlama yıkım getirir. Patlamayla inşa yapabilmek ancak aziz ve kadir olan Allah'ın yapabileceği bir şeydir. Hem patlatacak hem de patlamayla beraber bir yıkıma değil, bilakis bir inşaya sebebiyet verecek. Bu sadece alemlerin Rabbi olan Allah'ın yapabileceği, onun gücünün hududunda olan bir şeydir. Çok güzel. Şimdi bu patlama oldu diyelim. Patlama olduktan sonra Allah ilk başta her zaman neye dikkat çekiyor? Göğe mi dikkat çekiyor, yere mi dikkat çekiyor Kur'an-ı Kerim'de? Gökyüzüne dikkat çekiyor, değil mi? Çünkü gökyüzündeki ayetler bakanlar için yeryüzünde olanlardan çok daha fazla ve çok daha renklidir. Bu patlama olduktan sonra gökyüzünde bir takım galaksiler oluştu. Yani yıldızların ve gök cisimlerinin bulunduğu topluluklar oluştu. Bazı galaksilerde üç trilyon yıldız vardır mesela. Yani sen şimdi kafanı kaldırıp semaya baktığında yıldızı görüyorsun. Büyük galaksilerde üç trilyon yıldız barındıran galaksiler var. Şimdiden başla saymaya üç trilyon, bak bakalım kaç senede sayıyorsun. Yani otur şöyle say. bir, iki, üç, dört, beş, üç trilyon rakamına bak bakalım ne zaman ulaşıyorsun. Ama alemlerin Rabbi olan Allah bu üç trilyon rakamını bir seferde ol demesiyle, kun demesiyle yaratmış olan Allah'tır. Peki bunların büyüklüğü ne kadardır? Bir insana sorulsa dese ki senin gözündeki en büyük şey nedir? Yani maddi şeyleri kastediyorum. Dünyadır diyecek. Yani dünya o kadar büyüktür ki dünya bizim hayalimize bile sığmıyor. Şöyle bir kere de dünyayı hayalimizin içine alalım desek dünya tamamen bizim hayalimize bile sığmıyor. Güneş dünyadan yüz dokuz kat büyük hacim olaraktan. Güneşten bin üç yüz kat daha büyük bazı yıldızlar tespit edilmiş. Yani semada öyle yıldızlar var ki senin içinde yaşamış olduğun dünyadan bile binlerce kat daha fazla, on binlerce kat daha fazla büyüklükte olan bazı şeyler var, bazı yıldızlar var. Bizi en fazla ilgilendiren bunlardan hangisidir? Bizi ilgilendiren Samanyolu galaksisidir. Niye Samanyolu galaksisi bizi ilgilendiriyor? Çünkü burada güneş vardır, ay vardır, bizim dünyamız vardır ve dünya ile beraber sekiz tane ayrı gezegen vardır. Bu yıldızlar topluluğuna Samanyolu galaksisi deniyor. Biraz şimdi Allah burayı nasıl yaratmış, burada ne tür ayetler takdir etmiş? Şimdi biraz bunlar üzerinde duracağız. Önce isterseniz Yasin suresinden bir ayet okuyalım. Bunların hepsini Allah'ın toplu anlattığı, sonra tane tane anlatalım. Allah azze ve celle Yasin suresinde diyor ki: "Ve ayetun lehumul leyl." Gece onlar için bir ayettir.
Neslehu minhu'n nehara feizâhum muzlimun. Biz gecenin içerisinden gündüzü çekip alırız, onlar aniden karanlıklar içerisinde kalırlar. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا. Güneş kendisi için belirlenmiş bir yörüngede yüzüp akmaktadır. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. Bu el-aziz olan, hiçbir şeyin onun gücünün karşısında duramayacağı ve her şeyin bilgisini elinde bulunduran Allah'ın takdiri, onun ölçüp biçmesidir. وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ. Biz aya gökte duracağı bazı duraklar belirledik. Hatta عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ. Eskimiş, yıpranmış bir hurma dalına dönünceye kadar. Hani ay tamdır, sonra kıvrılır yarım olur, sonra dolunay olur, yarım ay olur, hilal olur. Bunu anlatıyor Allah Azze ve Celle. لَشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَنْ تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ. Ne güneş aya yetişir, ne de gece gündüzün önüne geçebilir. Kullun fî felekin yesbahun. Hepsi bir yörüngede Allah'ın belirlemiş olduğu bir standart içerisinde böyle yüzüp gitmektedirler diyor Allah Azze ve Celle. Allah böyle bir düzen kurmuş. Peki bu düzen ne kadar var? Tahminlere göre on üç milyar ile on beş milyar yıl arası, yani biz en altını alalım. on üç milyar yıldır bu Samanyolu galaksisinde bu dönenler böyle dönüp kendi hallerinde şey yapıyorlar, devam, devam ediyorlar. Şimdi biraz sonra bunların arasındaki düzeni anlattığımızda aslında on üç milyar yıldır hiçbir kazanın, hiçbir problemin olmamasının ne kadar büyük bir şey olduğunu o zaman o zaman anlayacağız. Güneş, Allah'ın yaratmış olduğu güneş, Samanyolu galaksisinin en önemli şeyidir. Bütün her şey onun etrafında dönüyor. Bütün olaylar onun etrafında dönüyor. Merkeze en yakın olan da güneştir. Tabii merkeze en yakın dediğim zaman, yakınlık dediğimizde biz mesela ne anlıyoruz? Herhalde bir on dakikalık, on beş dakikalık mesafe anlıyoruz. Güneş iki yüz yirmi milyar yıl içerisinde şeyin etrafındaki turunu tamamlıyor. Galaksi merkezinin etrafındaki turunu tamamlıyor. iki yüz yirmi milyar yıl bitse o kadar yakındır. Yani hani güneşin ona olan yakınlığı bu kadardır. Ancak tamamlayacak güneş şeyini, güneş turunu tamamlayacak. Burada güneş var. Bir de bunun etrafında yıldız şeyler var, gezegenler var. Bu meşhur dokuz tane gezegen demiş olduğumuz dokuz tane gezegen var. Üçüncü sırada bizim dünyamız var. Peki güneşi Allah nasıl yaratmış kardeşler? Güneş sürekli patlayan gazlardan oluşan bir kütle. İçerisinde gazlar var ve bu gazlar sürekli bir şekilde sürekli bir şekilde patlıyorlar güneşte.
Dış yüzeyindeki ısı altı bin derece. İçindeki ısı on iki milyon derece. Bir insanın cinnet sınırı elli derece. Yani haberlerde sıcaklık elli dereceye ulaştığında millet birbirini öldürüyor. Çünkü insanın cinnet sınırı elli derece. Ama güneşin içerisinde on iki milyon derece Allah Azze ve Celle sıcaklık yaratmış. Bu Amerika'nın Japonya'yı yerle bir ettiği veya bir bölgesini yerle bir ettiği atom bombası var. kırk elli milyar kat güçte atom bombasından patlamalar yaşanıyor güneşin içerisinde. Ama on üç milyar yıldır bu patlamalar ne bir milim fazla ısı yayıyor, ne bir milim aşağı ısı yayıyor. Yani sen dünyanın en iyi kazancısını getirsen, desen ki bu kazanın ısısını sürekli bir ayarda tut, şu kombinin ısısını sürekli bir ayarda tut desen, adam en iyi kazancı bile olsa, eli kömüre çok alışmış olsa hani bir derece yukarı çıkarır, iki derece aşağı indirir, mümkündür. Ama Allah'ın yarattığı güneş on üç milyar yıldır ne bir derece ısı ne bir derece eksik. Zaten bir derece eksilse bazı yerler donup gidecek, bir derece fazlalaşsa bazı yerler kül, kül olup gidecekler. Şimdi Allah güneşin etrafına koymuş olduğu bu gezegenleri öyle güzel bir şekilde yerleştirmiş ki Rabbimiz Subhanahu ve Teala, bunların düzenini insan anladığı zaman meseleyi de çok iyi anlıyor. Mesela kardeşler bakın, dünya, güneşin etrafında bulunan dünya veya bu gezegenler nasıl güneşin etrafında duruyorlar? Bir yörüngede akıyorlar. Allah güneşe bir çekim kuvveti vermiş. Bu çekim kuvvetiyle güneş bütün gezegenleri kendine doğru çekiyor. Ama her birini bir ayarda tutuyor. Yani her birinin ayarı belli. Bazı gezegenlerde sıcaklık dört yüz elli derece. Bazı gezegenlerde hava soğukluğu eksi iki yüz elli derece, eksi iki yüz yetmiş derece. Bunun tek istisnası neresi? Üçüncü sırada bulunan dünya. Niye? Çünkü Allah yaşamı sadece dünyada kılmış. Sadece dünyada hayat olduğundan dolayı Allah dünyayı güneşe öyle bir açıya yerleştirmiş ki o açıda dünya ne donuyor ne de kül oluyor. Ama başka gezegenlerde hayat olmadığından dolayı bazısında dört yüz elli derece sıcaklık, bazısında eksi iki yüz elli derece soğukluk, soğukluk var. Dünyanın durmuş olduğu bu yerde güneşle olan e, münasebeti için e, söylüyorum. Eğer dünyaya güneş ışıklarının yaklaşık binde ikisi geliyor. Binde ikisi geliyor. Biraz mesela şöyle düşünün. Dünyaya gök cisimlerinden dünyadan bin üç yüz kat bir yıldız gelse dünyaya çarpsa, dünyayı şöyle yerinden bir milim bu tarafa getirse, yörüngesinin dışına çıkarsa dünya kül olur gider sıcaktan.
Veya bu taraftan bir tane şey çarpsa, bir tane gök cismi çarpsa, dünyayı bir milim bu tarafa kaydırsa, dünya ve içindekilerin hepsi buzula döner, don, don tutar. Peki Allah bunu nasıl muhafaza etmiş? Milyarlarca gök cismi var ve bunlar doğuyorlar, yaşıyorlar. Belli bir müddet sonra dağılıp toz bulutları olaraktan evrene dağılıyorlar. Allah Jüpiter gezegenini, bu gezegenlerin en büyüğüdür, dünyanın önüne kalkan yapmış. Yani hacim olarak da dünyadan çok büyük olduğundan dolayı bir gök cismi geldiğinde nereye çarpıyor? Jüpiter'e çarpıyor. Sorun var mı? Sorun yok çünkü Jüpiter'de hayat yok. Yani çarpsa da, düzeni de bozulsa, sarsıntı da olsa, patlama da olsa Jüpiter için bir sorun yok. Ama Allah Jüpiter'in varlığıyla dünyamızı, yani içinde insanların yaşadığı, hayatın olduğu bu dünyayı Allah Azze ve Celle muhafaza, muhafaza etmiş oluyor. Bunun dışında kardeşler ay var. Yani hemen güneşin ve dünyanın yakınında ay var. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle bize ayı anlatırken Subhanahu ve Teala Furkan suresinde öyle ilginç bir şey söylüyor ki, işte bilimin bugün bugün olayı fark ettiği bir şey söylüyor. Diyor ki: "Tebârekellezî ceale fi's-semâi burucan ve ceale fîhâ sirâcen ve kameran munîrâ." Gökyüzüne burçlar yerleştiren Allah ne yücedir. O Allah gökyüzüne parıldayan bir, bir kandil, bir de parıldayan bir ay, ışık saçan bir ay yerleştirmiştir. Bir siraç var, kandil, bu güneş. Bir de kameran munira, ışık saçan, aydınlatan ay var. Peki Allah Azze ve Celle bu ikisini niye birbirinden ayırmış? Madem ikisinin de ışığı var. Çünkü güneşin ısısı kendinden, güneşin ışığı da kendinden aynı zamanda. Onun için Allah onu lambaya benzetmiş, yani kandile benzetmiş, siraç demiş. Ay'a gelince kardeşler, bugün bilim fark ediyor ki ay, ayın bir ışığı yok. Ay mat bir şey. Peki bize verdiği bu ışık ne? Güneşin ışıkları ona yansıyor. Güneşten ona yansıyan ışığı bir ayna misali o da dünyaya yansıtıyor. Allah aya ne demişti? وَقَمَرًا مُنِيرًا, ışık saçan ay demişti Allah Azze ve Celle. İşte geceleri insanların kendisiyle yön bulduğu, insanların kendisini lamba olarak kullanmış olduğu, özellikle eski zamanlar için daha belirgin bir şekilde ay, Allah Azze ve Celle ayı da bu şekilde yaratmış. Şimdi bu gökyüzüyle ilgili, yani bu bizim tepemizde duran bu tavan ile alakalı olaraktan. Sen mesela geceleyin kafanı kaldırdığında böyle bir baktığın zaman yukarıya, bu sana hiçbir korku vermiyor. Hiçbir zaman endişeye kapılmıyorsun. Demiyorsun ki ya yani bu kadar cisim var. Üç tür, mesela seni bir trafiğe soksalar Bu trafikte üç trilyon araba var deseler sana, yani korkudan direksiyona yapışırsın. Hani bir tanesi gelir bana çarpar korkusuyla. Fakat semada hiçbirinin aklı bulunmayan, en azı söylüyorum yani bir galakside olanı söylüyorum. üç trilyon tane gök cismi var ve bunlar senin dünyandan daha büyük ama sen hiçbir zaman baktığından korkmuyorsun. Niye? Çünkü alim ve kadir olan Allah'ın takdiri olduğundan dolayı sen de fıtraten Allah'a güvendiğinden ötürü farkında olmasan bile Allah'ın takdir ettiğine de aynı şekilde güvenmek, e, güvenmek durumundasın. İşte kıyamet nedir kardeşler kıyamet? Allah'ın koyduğu bu dengeyi bozmasıdır. Kıyamet, Allah'ın gezegenlerin arasına koymuş olduğu, gök cisimlerin arasına koyduğu dengeyi bozmasının adı kıyamettir. Yani bir gün gelecek, Allah diyecek ki bunlara ben koyduğum ölçüyü sizin içinizden çekip alıyorum. Artık nasılsa öyle yapın. Zaten çekip aldığı gibi Allah yeryüzünün kıyametinin koptuğu gündür. Hakka suresinde de Allah azze ve celle öyle söylüyor zaten. Diyor ki فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ. O gün kıyamet kopacaktır. وَانْشَقَّتِ السَّمَاءُ يَوْمَئِذٍ فَهِيَ وَاهِيَةٌ. O gün gök yarılmıştır ve güçsüz, kuvvetsiz düşmüştür diyor Allah azze ve celle. Vahiye, bir şeyin gücünü yitirmesi, ayakta duramaması, böyle takatsiz kalması demek. Şimdi bunların hepsini bir arada tutan bir kuvvet var, bir güç var. Allah azze ve celle o gücü çekip aldığı anda اِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ وَاِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ. Hani Allah azze ve celle'nin semayı yardığında, yıldızlar etrafa saçılıp döküldüğünde اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَاِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ. Allah güneşi dürdüğünde, Allah yıldızları etrafa saçtığında وَاِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ. Güneş dürülüp aşağıya düştüğünde on iki milyon derece ısıdan bahsediyoruz. وَاِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ. Allah'ın denizleri patlattığı zaman وَاِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ. Allah'ın denizleri, suyu ateş gibi Allah'ın tutuşturduğu zaman. Niye? Bu ısı gökyüzünden aşağıya düştüğünde yerin altındaki ısı, güneşten belki daha fazla olan ısı yerin üstüne çıktığında öyle bir kaynama, öyle büyük bir sıcaklık oluşacak ki Allah denizleri bile, suları bile onunla tutuştura, tutuşturabilecek. Şimdi sen Allah'ın işte kıyameti koparması dedik, Allah'ın bu düzeni e, kainattan çekip almasıdır. Çekip aldığı gün zaten her şey birbirine girecek. Bu sema. Peki alemlerin Rabbi olan Allah başka neyimizi, neye dikkat çekiyor semada bizim için? Geceyle gündüze dikkat çekiyor. Okuduğum iki tane ayette de dikkat ederseniz وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ. Gecenin gündüzü, gündüzün de geceyi kovalamasında akıl sahipleri için ibretler vardır diyor. Gece ve gündüz nasıl oluşur?
Şunu güneş olarak düşünün. Bunu da dünya olaraktan düşünün. Dünya kendi etrafında yirmi dört saatte dönüyor. Dünya yirmi dört saatte bu dönüşünü tamamladığında güneşe bakan yüzü aydınlık oluyor, gündüz oluyor. Uzayın diğer tarafına bakan kısmı karanlık olduğundan dolayı gece olmuş oluyor. Tekrar döndüğünde bu şekilde gece gündüz, gece gündüz. Peki Allah bizim neye dikkatimizi çekti? وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ. Gece hiçbir zaman gündüzün önüne geçmez dedi. on üç milyar yıldır dünya bir kere de şu tarafa döneyim dememiş. Yani bu tarafa döndü diyelim, burası güneş, gündüz var. Ya bir kere de şu tarafa doğru, bir kere de şu tarafa doğru döneyim dememiştir. Gece gündüzün, gündüz gecenin önüne hiçbir şekilde geçmemiştir. Bu gece ve gündüzün en önemli meselesi nedir peki kardeşler? Şudur. Bilim geliştikçe insanın anatomisini, insanın biyolojik yapısını tespit ettikçe bilim şunu fark etti. İnsanı Allah öyle bir yaratmış ki günün belli vakitlerinde insanın bütün hücreleri diridir. Günün belli vakitlerinde insanın bütün hücreleri, sistemleri canlıdır. Ama bir saat geldikten sonra insanın içindeki sistemler yavaş yavaş gevşemeye başlıyorlar. Hücreler yavaş yavaş hareketsiz kalmaya başlıyorlar. Mesela sen gündüz vakti yediğin bir yemeği senin vücudunun sindirmesiyle senin gece vakti yediğin bir yemeği senin vücudunun sindirmesi aynı değildir. Doğru mu? Onun için ne diyorlar size sürekli? Sakın akşam gece geç vakitte yemek yemeyin. Çünkü kilo alırsınız. Vücut onu sindirip parçalayamıyor. Sebep nedir? Çünkü Allah insanın bedenini kainata uyumlu bir şekilde yaratmıştır. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. Biz geceyi bir örtü kıldık. İnsanların üzerini örten, insanları sakinleştiren, insanların içerisinde sükunete erdiği bir örtü kıldık. وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. Gündüzü de çalışma vakti kıldık diyor Allah azze ve Celle. Çalışılan, yorulan, koşturulan bir vakit kıldık. E şimdi insanın dengesiyle dünyanın dengesini Allah azze ve Celle birbirine uyumlu bir şekilde e, uyumlu bir şekilde yaratmış. Biz tabi bunu bugün daha yeni yeni öğreniyoruz. Yani insanın gece sükunete erdiğini, bedeninin gündüz ise canlandığını biz yeni yeni öğreniyoruz. Ve birçok insan bu nimetin farkında değildir. Birçok insan bu nimetin farkında değildir. Mesela hiç içimizde ya Allah'a hamdolsun geceyi bizim için dinlenme vakti kılan, gündüzü bizim için çalışma vakti kılan Allah'a hamdolsun. Ya Allah şu geceyi hep gece yapsaydı, şu gündüzü de hep gündüz yapsaydı bizim halimiz nice olurdu diye hiç düşünen oldu mu? Düşünün kardeşler. Eğer Allah merhamet etmeseydi, gün hep gece veya hep gündüz olsaydı biz perişan olurduk. Kasas suresinde yarım sayfa Allah bunu anlatıyor. قُلْ أَرَأَيْتُمْ اِنْ جَعَلَ اللّٰهُ لَكُمُ النَّهَارَ سَرْمَدًا اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ اِلَٰهٌ غَيْرُ اللّٰهِ يَأْتِيكُمْ بِضِيَاءٍ أَفَلَا تَسْمَعُونَ.
De ki Allah size kıyamet gününe kadar geceyi bir tabaka haline getirseydi, Allah'ın dışındaki hangi ilah size çalışıp koşturmanız için size bir ışık getirebilirdi? İşitmiyor musunuz? قُلْ أَرَأَيْتُمْ اِنْ جَعَلَ اللّٰهُ عَلَيْكُمُ النَّهَارَ سَرْمَدًا اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ إِلَٰهٌ غَيْرُ اللّٰهِ يَأْتِيكُمْ بِلَيْلٍ تَسْكُنُونَ فِيهِ أَفَلَا تُبْصِرُونَ. De ki ya Allah size hep gündüz yapsaydı, hangi ilah Allah'ın dışında size içinde dinleneceğiniz bir gece getirebilirdi? Görmüyor musunuz diyor Allah azze ve celle. وَمِنْ رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Allah rahmetinden ötürü geceyi ve gündüzü kıldı diyor. Yani size merhamet etti, rahmet sıfatı tecelli etti. Allah size geceyi ve gündüzü kıldı. Niçin? Birinde sükunete eresiniz, dinlenesiniz. Birinde çalışıp Allah'ın fazlını arayasınız, peşinden koşasınız diye ve en önemlisi de وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Umulur ki şükredersiniz. Yani buna bakıp şükredersiniz diyor Allah azze ve celle. Onun için kardeşler, Allah geceye ve gündüze insanın sürekli bir şekilde dikkatini çekiyor. Kur'an'da en fazla dikkatimizin çekildiği yeryüzüyle alakalı Allah'ın yarattığı şey nedir? Dağlardır. Öyle değil mi? Israrla Allah'ın اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Bakmazlar mı deveye nasıl yaratıldı? وَاِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَاِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ وَاِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ. Dağların nasıl kazık gibi çakıldığına bakmazlar mı diyor Allah azze ve celle. Düşünmezler mi bunu diyor bize. Dağlar ne iş görüyor kardeşler dünyada? Dağlar dünyanın dengesini sağlıyor. Dağlar dünyanın dengesini sağlıyor. Allah diyor ki وَجَعَلْنَا Enbiya suresinde وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَنْ تَمِيدَ بِهِمْ وَجَعَلْنَا فِيهَا فِجَاجًا سُبُلًا لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ. Biz yeryüzünün üzerinde yeryüzü insanları sarsmasın diye dağlar çaktık diyor Allah. Yani bu yeryüzü Allah burayı sermiş ayaklarımızın altına. Ama bir dengesizlik var. Yani bir yerde su var, bir yerde kara var, bir yerde toprak var. Bunların kütleleri birbirinden farklı. Sürekli bir şekilde insanları sallayacak bu. Ama Allah ne yapıyor? Belli bir yere bir dağ yerleştirdiği zaman, bir yere de bir dağ koyduğu zaman bu dağlar e, yeryüzünün dengesini dengesini sağlamış oluyor. Peki soru, siz hiç yerin üzerine bina edilmiş bir binanın ne kadar yüksek olursa olsun denge sağlayan bir unsur olduğunu gördünüz mü? Yani şuraya beş yüz katlı bir plaza dikelim. İsterseniz bin kata çıkarın bunu. Bunun başka bir şeyi dengelemesi mümkün müdür? Kendisi ayakta duramaz. Eğer yerin dibinde alta doğru kendine ait sağlam bir temeli olmazsa yerin üzerine diktiğiniz hiçbir şey kendisini dahi ayakta tutamaz. Bir binanın sağlamlığı altına bina edilen temelle alakalıdır. Peki dağlar Nasıl yerin üzerine Allah'ın koyduğu dağ yerin dengesini sağlıyor? Eskiden insanlar kainatın yerinde sabit demedim ya, yerinde sabit olduğuna inanıyorlardı. Ama Allah ayet indirdiği Neml suresinde dedi ki: "وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ." Sen dağlara baktığında onu donmuş görürsün. Yerine çakılmış kalmış camit görürsün. Fakat o bulutların hareket ettiği gibi hareket etmektedir dedi Allah azze ve celle. Yani bazen gökyüzüne baktığımızda buluttan kümelerin hızlı bir şekilde böyle hareket ettiğini görürüz. Allah azze ve celle diyor ki dağlar da siz baktığınız gibi öyle durduğu yerde durmuyor. Dağlar sürekli bir şekilde hareket ediyorlar diyor. Tabii o günkü insanlar belki bununla dalga geçiyorlardı. Yani işte Muhammed'e bak, Allah'ın kelamı dediği Kur'an'da dağların hareket ettiği söyleniyor diyorlardı. Ama biz bugün biliyoruz ki, yani bugün sorsanız jeoloji ilmi artık bize dağların nasıl oluştuğunu bize anlatabiliyor. Dağlar nasıl oluşuyor kardeşler? Kıtalar sürekli hareket ediyorlar. Yeryüzündeki kıtalar hareket ediyorlar. Karşı karşıya geldiğinde kıtalar çarpışıyorlar. Çarpıştıkları zaman güçlü olan kıta, bunu güçlü kabul edelim, bunu zayıf kabul edelim. Çarpıştığı zaman güçlü olan alta doğru eğiliyor, zayıf olan da yukarıya doğru çıkıyor. Alın size dağ işte. Dağ dediğin şey zaten böyle bir şey değil midir? Yani şu ikisi çarpıştığında bu alta doğru iniyor, bu da yukarıya doğru çıkıyor, dağ oluyor. Bu alttaki temel, bu üstteki ise bina oluyor. Allah bunun ile yeryüzünün dengesini sağlıyor. Everest Dağı'nın zirveye doğru yüksekliği kaç kilometredir? dokuz kilometredir. Peki çarpıştığında altına giren temelin kökü kaç kilometredir? yüz yirmi beş kilometredir. yüz yirmi beş kilometre güçlü olan yerin altına girip temel olmuştur. Güçsüz olan yerin üzerine çıkıp yerin üzerinde duraraktan bu da dünyanın dengesini koruyan bina, kazık görevini gören bina haline gelmiştir.